Teşekkür ederim. Bugün, Sağ olun. Bugün 1. Ağır Ceza mahkemesi. bir evet. davanız vardı. birinci Ağır Ceza Hı -hı. Mahkemesi'nden geçen sene bir cant lastikten dolayı bir dolandırıldım. Şahsa inandım. Araba grubundan beni buldu kendisi. Ben de tam aradığım cantlardı. Kendisine inandım. 2-3 gün görüştüm. Hani e, işte fiyat konusunda olsun, cat konusunda olsun. Kendisiyle birebir görüştük. Bu arabanız için miydi? Evet, bu arabam için Cant bakıyordum. Aynı tam aradığım cantları atmıştı. Kendisiyle birebir 2-3 gün görüştüm. En son ki para göndermeden bir gün önce de kendisiyle konuştum. Abi cantları ben opsiyonladım. Hatta sattıktan kaldırdım dedi. Gruba tekrardan girdim. Opel grubundan. Baktım cantları satmış. Oradan yazdım tekrardan. 1,5 liraya anlaştım. 1,8 dedi. 1,5 liraya anlaştım. Sadece ama lastik değil. Kendisiyle birebir itibada tekrardan girdim. Abi opsiyonladım dedi. Hani satıldı diyerekten dedi. Ertesi gün yine aynı konuşmamızı yaptık. Ondan sonra e, tekrardan tekrardan deneye gittim. Hesap numarası falan istedi. Hatta dedi ki abi dedi benim Eskişehir'de dedi bir arkadaşım var dedi. Peynir Zeytin dedi işi yapıyor. Türkiye'nin her tarafına dedi kargo gönderiyordu. Ben de kendisine inandım. Ee, şöyle izah edeyim dedi ki e, şeyli indirimli fiyattan göndeririz dedi. Kargolar 400 500 lira dedi. Sana 200 lira dedi indirimli fiyatından gönderirim dedi. Peki burada anlaştınız. Kargodan ne geldi? Kargodan bana batarya e, musluğu geldi yani. Dalga geçer gibi küçük bir kutuya koymuş. Ben kargoya gittim. Kargom var dedim. Küçük bir kutum vardı Ya nasıl küçük dolu? 4 derece jant gelecek bana dedi. Yok küçük bir kutum var dedi. Yarın geliyor. Neyse ertesi gün gittim kutuyu bir açtım. Şok oldum. Bana banyo bataryası göndermiş dalga geçer gibi. Oradaki kargocuyu aradım. Ondan tantana tane ettik. Sen bunu niye aldın? Ne masattan aldın? Ben bilmiyorum dedi. Ben Bolu'dan Bayram Yılmaz'dan aldım ben bunu. Arızalı çıktı. Kendisiyle konuştum. Kargocuyu o şekil söylemiş. Geri iade etmek istiyorum demiş. Onu göndermiş. Bana. Ne yaptınız? Ya ben attım. Geri gönderdim. Ister at ister dedim. Şey yap bunu. Ben ne yapacağım dedim. Kendisine ulaşamadım. Telefonu göndermiş. Bir gün sonra yani ee, aradım tabi sık sık aradım. Telefon açık olduğu halde açmadı. Akşamına beni engelledi zaten. Başka numaralarla da ulaşamadım. Arıyorum telefon açık açmıyor. Bataryayı yani niye gönderdiğini söyledi mi size? Bolu ben Bayram Yılmaz'dan aldım. Arızalı kendisine geri iade ediyorum diyor. Kargoya o şekil veriyor yani. Hmm. Bataryayı da yani. Onun da ödemesini karşı ödemeli mi yapmış peki? Aynen karşı ödemeli şey yapmış. Hatta kargocu bana dedi bunu alacağım falan. Ben bunu neden dalga geçer gibi dedim. At dedim ister at seni gönderme dedim. Benim suçum ne dedi yani. Oradaki uçaktaki kargocuyu da aradım ben. Böyle bir şeyi nasıl aldın dedim sen dedim. Aa benim suçum yok dedi. Ben kendisinden aldım. Geri iade ediyorum diyerek de o şekilde böyle söylemiş. 3 ay. 3 yıl 4 ay, ay ceza verdi. 5 ve yıl versin. Böyle 2500 lira e da 2500, e 2500 e lira da verdi. 5 yıla versin. Yani böyle böyle insanlara inanmayın, kanmayın yani. Gözünüzle bile bir görmediğiniz halde inanmayın. Yani ben mağdur mağdurum. Hani kimse şey yapmıyor. Bir buçuk arasından değilim. Zehir zıkkım olsun ama böyle insanlara inanıp da şey yapmasın. Benim bu duruma düşmesin. Yani olan şey oluyor. Bize bizlere oluyor yani. Ben bir buçuk lira bugün üç lirasını para yatırdım yani. Az bir para da değildi. Ha sonuçta ben emekçi adamım. Ben kendisine inandığım çok güzel sözler söyledi. Abi istediğin kargoya verim, abi istediğim şeye verim. Yani bunların işi bu. İnsanı çok güzel bağlıyor, çok güzel şey yapıyorlar yani. Kimse inanmasın, kalmasın yani.